İnsani Değerler Topluluğu ettik yardımlarınız buraya ulaşmış durumda ve tekrar çocuklar ellerinde Türk bayraklarıyla sizleri selamlıyorlar. Sizlere şükranlarını bildiriyorlar. Gördüğünüz gibi çocukların an dahi olsa susuzluğunu gidermiş bulunmaktayız. Sağ olun, var olun.
Gördüğünüz gibi burası yemekleri dağıttığımız yerimiz. Bu bu birinci kampımız. Bu bu kamp kamp. Şimdi ikinci kampımız bu tarafta. Gördüğünüz gibi bu ikinci kampımız. O duvardan öbür taraf olanı. Bu da onların çocukları. Bu çocuklar sırada beklemekteler. Yemek almak için her birileri böyle Sırada beklemekteler. Çocuklar, her aileden çocuklar gelir buralara, buraya. Sonra ailelerine götürürler bu çocuklar. Yemekleri alır, ailelere götürürler. Gördüğünüz gibi ta nerelerden nerelere sizin yardımlarınız ulaşmış durumlarda. Herkes buradan şükranlarını, teşekkürlerini bildiriyor. Bunlar da su deposu. Maalesef her şeye yetişemiyoruz. Her şeye ben yetişemiyorum, biz yetişemiyoruz. Gördüğünüz gibi yer kuru, kurumuş, su kimse getirmemiş. İki gündür su getirmemiş kimse. Bugünlerde geçer inşallah. Tekrardan teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi herkes şimdi yemeklerini almış, evlerine gidiyorlar. İnsanların yüzleri gülmüş, mutlular. Onların adına ben teşekkürlerimi sunuyorum. Tüm arkadaşlarıma, İnsani Değerler Topluluğundaki üyelere, tüm arkadaşlarıma buradan selamlarımı gönderiyorum. Şükranlarımı gönderiyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Her şey için teşekkür ederiz. Gördüğünüz gibi burası çadırlar ve e, çadırlarda ışık yok. Ve burada çocuklar var. Şimdi çocukları göreceğiz. Çocuklar burada yemek yemekteler. Burada neden çocukların anneler yok diye sorduğumuzda burada bizde kadınlar e, kameranın önüne çıkmayı, gözükmeyi istemezler. E, o yüzden biz çocukları temsilen sizlere gösteriyoruz. Afiyet olsun. Gördüğünüz gibi e, çadırda hiçbir şey yok, ışık yok, pervane yok. Pervaneyi öbür tarafa bırakalım da ışık dahi yok. E, burada hiçbir şey yok. Tekrar dışarıları da bakacağız, göreceğiz. Bunların içlik e, avrukları da sizlere göstereceğiz. Suları şunlar da içerler, ıvrık da içerler, suları getirirler. Gördüğünüz gibi bunlar so suları soğutmak için bunları kullanırlar. Bezleri kullanırlar.
Gördüğünüz gibi değerli insanlar, bunların vaziyeti, durumu böyle. İnşallah yine de bunların durumunu sizlerle birlikte paylaşmaya devam edeceğiz. Ee, sizlerin ettik yardımlarınızı da biz buraya ulaştırmış bulunmaktayız ve daha da yardımlarınızı buraya bekliyoruz. İnşallah barış olur, sulh olur, güzel günler görürüz. Sağ olun, var olun. Bunlar da bunların sofrası gördüğünüz gibi. Burada büyük babaları görüyorsunuz. Hakikaten de ihtiyaca sahip olan insanları görüyorsunuz. yüzde yüz ihtiyaca sahip olan insanları görüyorsunuz. Ve eğer olursa sizleri buraya bekleriz. Gelin, görün, yakından görün. Burası Afganistan'ın Cevizcan ile. Burası iki tane muhacir kampı olan bunun birincisi. Bir tane dahası var öbür tarafta. Gördüğünüz gibi ben e, bunu anlata anlata bitiremem. Buradaki insanları görmeniz lazım. İnsanların sıcaklıktan dodakları kabarmış. Dodakları bitmiş, kabarmış, tamamen hastalanmış durumdalar. Gördüğünüz gibi çocuklar ayağındaki ayakkabılardan tutun başına kadar her bir şeye ihtiyacı sahipler. İnşallah bugünler de geçecektir ve tekrardan da ettik yardımlarınız için teşekkür ederiz. Buradan da bu, bu insanlar da sizlere şükranlarını bildiriyorlar. Şükranlarını sunuyorlar. Gördüğünüz gibi çocukların yüzleri kıpkırmızı olmuş sıcaklıktan. Dedemiz geldi. Dedemiz gelmiş sağ olsun, bizim sesimiz eşitmiş gelmiş. Dedemiz dili konuşmasa dahi bildiğiniz gibi ayağı konuşuyor. Türk, Türkiye deyince Müslüman Türkler diye ben burada Türkçe konuşunca dedem buraya gelmiş. Dedem buradan size selam göndermek istiyor. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Yaşımın? Yaşınız kaça?
Yaşım seksen iki.
Maşallah dedemiz seksen iki yaşamış. Ee, Türkiye'ye buradan selam gönderiyor. Türkiye'ye çok seviyorlar.
Hı. Ova.
Şöyle bir selam selam verelim. Türkiye'ye bir selam gönderelim.
Hı.
Selam verelim bir Türkiye.
Salam.
Oğlum bak geldi.
He, bir selam verelim.
Bir salam iyiler.
Salam aleyküm Türkan Türkmen
He. Selam verin onda, bir selam verin onda.
Esselamu aleyküm.
He.
Türkmen garyndaşlar deyin.
Ha.
Bir doga beriň kömek edenlere.
Allah ya.
Amin. Allahu Ekber. Allah
Ha.
Damagy doýýan.
Allah kabul etsin. Al İnşallah Allah razı olsun yardım edenlerden.
Allah kabul etsin inşallah. Allah. Allah. Allah.
İnşallah yeniden yardımlarını berik bekliyorsunuz, karışıyorsunuz.
Allah. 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 Allah karışıyorsun kadar.
Babanın, e, dedemizin hakikaten biliyorsunuz.
Hı.
Şu an yüzündeki ifadelerini görüyorsunuz, biliyorsunuz, şahitsiniz.
Allah. Allah. Allah.
Konuşmak istiyorlar.
Allah.
Ne kadar konuşmak istediğini siz bilirsiniz.
Allah.
E, gönüllerinden çıktık sözü aslında ağza sığamaz gördüğünüz gibi.
Allah. Allah. Allah.
Ama dedemizin dili damağına tıkılmış, şu anda konuşamıyor.
Allah.
Ben bunu sözle bildiremem.
Allah.
Sözle bunu beyan edemem.
Allah.
Ne kadar dedemizin şu an duygulandığını, Müslüman Türklere ne kadar minnettar olduğunu
Da mihriban. Allah. Allah.
bunu dile getirip bilmiyoruz. Sizin şu an kança hoşluğunuzu, kança onlardan minnettarlığınızı dile getirip bilmiyoruz.
Yok. Allah. Allah. Yok.
Şu bilen e, gördüğünüz yanak e, babamızın dili damağına tıkılıp gepler bilen yok.
Allah. Yok. Yok.
Hemmenizden e, hoşluklarını bildiriyorlar.
Allah. Allah.
Sağ olun diyorlar.
Sağ olun.
Allah kabul etsin diyoruz.
Kabul etsin diyorsun.
Amin ve ya Rabbel alemin.
Allah'ım.
Sağ olun.
Selamünaleyküm.
Sağ olun.
أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin.
Allah kabul etsin. Allah mertebeni ziyade etsin. Bunlar için, muhacirler için hizmet ettiğinin her ne Huda dergahında o yanına salsın, rahmine salsın. Şular baskat et ýörenleri her ne Huda towfik verip, her ne Hudaya buları da meyda bir ýurduna barmaklyk müyesser etsin. Allah Perverdigar her ne bizden mülkümüzü aram etsin.
Gulak asyň. Nahmeduhu ve nusalli ala rasulihil kerim ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Aziz kavimler, öz ülkesinden avara bolup, mahacir bolup, ıssy haýmaň aşagynda ýaşap ýatyrsyňyzlar. Bizleriň hem ýüreklerimiz köýýär. Hususan hem Türkiye'deki kardeşlerimiz, Müslüman kavimlerimiz bizlere kömek etýär. Hem şunan olardan teşekkürlük etýär. Sizler hem şolaryň hakyna dua etmeliňiz, teşekkür etmeliňiz.
İnşallah bugünler hemmemizin başımızdan öter. Hoş. Bu kıynavuçluklar, bu peragendelikler inşallah Teala sagir kebirlerimizin başımızdan öter.
Amin.
Hiç teşviş etmeňler. Şul kömekler ki geliyor Türkiye'deki kardeşlerimizden. Hoş, horek geliyor, başka mavat geliyor. İnşallah bizler sizlerin hizmetinizde yetiştirip durmalı.
Amin.
Ana kavimler cemavarı dua edin Türkiye'deki kardeşlerin hakkına hemmeleriniz. Allah Teala onlara da ecir nasip bu dünya ve dünyada yetiştirsin.
Amin.
Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben. Allahümme iftah lana abwabil hayri vel bereketi fil umri inneke entel vehhabu ya azizu ya gaffaru ya kerimu ya settaru fallahu hayrun hafiza ve huve erhamur rahimin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin fil evveline vel ahirine ve fil mela'il a'la ila yevmiddin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sellim teslima birahmetike ya erhamer rahimin.
Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gördüğünüz gibi İnsani Değerler Toplumu olarak ettiğiniz bağışı bugünkü gün kendi ihtiyaçları olan çocuklara, annelere, babalara, kardeşlere, bacılara hepsine ulaştırmış bulunmaktayız. İnşallah bugünler bizim de başımızdan geçer, geçici günlerdir bugünler. Herkesin ettik yardımlarını Allah kabul etsin, Allah razı olsun diyoruz. İnşallah bugün bizim yanımızda oldunuz, biz de inşallah sizin yanınızda oluruz diyoruz. Tekrardan bunlar adına, çocukların adına, anaların adına şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun, İnsani Değerler Topluluğu.